Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir tane hesap çaldım. İnşallah güzel bir hesaptır. Oha Surge! Şaka şaka abi, bu hesabı ben zaten çalmıştım.
Bu arkadaşımın hesabı.
Surge'ü var. Arkadaşımın hesabı aynen.
Bekle bekle bekle, ben de geliyorum.
Benim hesabıma girme kanka.
Ben gireyim Allah'ına.
Tamam. Eksi yersen seni var ya.
Tamam tamam.
Arkadaşlar her neyse Surge'yi aldım. Aksesuar da var. 23 rütbe 482 kupa. Tövbe tövbe. Surge alırsan alma. Surge alma. Sprout da eksi yersin. Nani al Nani. Nani en iyisi. Tamam. Bas.
Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle beraberiz.
Arkadaşlar bana Surge'ün aksesuarı var. Bakın.
Sen ilerideki yükü bana bırak kanki.
Kim kime neyi bırakıyormuş? Ben senden önce gittim.
Ya benim yüküm hiç yok.
Mal oğlum, ben yük alınca o yük sana da geliyor zaten. Ama yanlışlıkla aksesuara bastım. Bak ben aldım, seninki de benimki de oldu. Arkadaşlar bir aksesuarım var.
Robot geldi, kaçıyorum ben.
Kaçma kaçma. Sen 2000 3000 falan vuruyorsun. Sık sık.
3000 vuruyorum ben.
Aman. Ananı yürüsene.
Ya öldüm, sen kaç sen kaç sen kaç. Onların yanına git, onlar da şey yapar. Onların yanına git sen.
Hayır hayır, ben alacağım bunun yüklerini.
Kaç yük veriyor bunda? 5 tane.
3 3. İddiasına
Aa, bir tane daha. Tamam.
senin 0-2. <laughs> Bak şu
Baba diğer yükleri bana bırak, aldım.
benim gittiğim yönde bir yük daha var. Şimdi adamlara troll yapacağım. Bak şurada. Al onu. Bak bak troll yapacağım. Gördün mü? Aksesuar trolü. Ama 8 3 8 3 var. Arkadaşlar biri aradı. Ananı hesaba başka biri giriş yapıyor. Arkadaşlar biri aradı ben.
Geldi geldi. Orospu kaçma.
Orospu kaçma. Ana canım bir öldüm. Ya adam tekrar giriyor. Ben kendi hesabıma gireceğim. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Ne oluyor? Telefon. Senin takım arkadaşın orada doğdu. Orospu çocuğu.
Ya. Aldılar seni.
<clears throat>
Kanka ben kendi hesabıma gireceğim, sen benim hesabımdan çık başka hesaba gir.
Ha görevini yaptım. Bir, iki.
Bana kutu geldi, bana kutu geldi, bana kutu geldi. Aa, bana kutu geldi. Cevde... Aa, tamam hayır. Karpuza mı girdim?
<coughs> Taralı olana girdim.
Karpuz işte. Arkadaşlar beni oyundan atıyorlar. Oyundan atıyor beni. Neyse sıkıntı değil. Bekle ben kendi hesabım.
Taramı yükselttim arkadaşlar. Çok iyi.
Bana kutu geldi. Aa. Ameke, ameke, ameke.
Karpuzun rengi ne olur? Yeşil değil mi?
Ne iş ya bu kırmızı.
Yeşil olur.
İçi kırmızı. Kimi çağırıyorsun? Aa, niye çağırıyorsun onu? Kendi hesabıma giriyorum ben.
Bak bu sefer de ben çağırayım.
Ne ki? Tamam, eyvallah.
<clears throat>
Bak bak kutuyu görüyor musun?
Açma açma topla.
Kanka görev. Sen görevi tamamladın ama kutu gelmesi gerekiyordu. <coughs> Kutu gelmemiş. Her neyse.
Hayır hayır. Görevi tam tamamlanmadı. Azıcık kaldı.
Vallahi de.
<clears throat> Valla.
İsmi neydi?
Bekle bakayım Tara'nın görevi gelmiş mi?
Hayır, görevin ismi neydi?
O hani görevi vardı ya azıcık kalmıştı Nani'nin.
Kanka. Nani. Nani'nin görevi yok ki.
Vardı vardı, nasıl yoktu?
Bak. Aa. He bu demek ki.
Ha bak azıcık kaldı, bak azıcık.
Çift hesaplaşma aç o zaman. Azıcık kaldı.
Barley al.
Barley'i aldım. Ben Barley'le efsane oynuyorum. Ben
Gel Barley'i alsaydın bari. Hesabına şey yapmıştın ya.
Barley'i aldım.
Ama diğer vardı ya kostümü.
Ha. Büyücü. Arkadaşlar bu arada ben Barley ile Surge'ü bile alıyorum. Direkt bir kutu direkt. Ben Barley ile çok güzel oynuyorum. Barley çok kötü karakter. Niye onu aldım diye söylemeyin.
Ya öldüm ya. Git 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 saklan bir yere.
Colt mu aldı? Ben Colt'u alırım ki çok kolay.
Colt almadı, robot aldı.
Robot. Yanında Colt var mıydı?
Vardı.
Tamam ben Colt'u alacağım.
Bak bak burada saklan, burada saklan.
Adamın %90'ı kaçmak. Adamların %90'ı kaçmak. 4 yüklü var. Geliyor. Şurada adam olması gerekiyor.
Aa gel, aldım seni, aldım seni, aldım seni.
İki tane Darly var.
Kanka nani aldım, nani aldım, nani aldım. Ama adamın.
Ya abi ya. Dur orada dur, saklan saklan ben geleyim. Allah'ına ben geleyim. Rico var. Aldılar Rico aldılar. Kaç. Ya 3 2 1 3 3 2 1 tamam geldim.
Hayır hayır hayır. Adamın canı bir, adamın canı bir.
Oh be, az kalsın ölüyordum.
Ay.
Darly ha, Darly aldı. Takım arkadaşı aldı onu.
Abi ya.
Ah kazandı, tam görev tamamlandı bak.
Kutuyu şimdi açmayacağım ya. Oğlum iki kupa sonra şey oluyor ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar
Ben de gireyim bakalım beraber beni görecek misin?
yok oğlum, ben artık aynı anda basarsak sen benim oyunuma düşüyorsun. Ben bu oyunu bitireyim, aynı anda basarsak sen benim oyunuma düş.
Tamam bekle, ben elmas kapmaca oynuyorum.
Tamam sen bir elmas kapmaca oyna.
Oo bir sürü. Jackie alırsın onu.
Aldı aldı. Allah Allah oğlum, boşuna uğraşmaya gerek yok. Artık da vermedi ya. Oğlum. Ya hadi çık çık. Hayır oyunu bitir, aynı anda bassak tek hesaplaşma oyunuma düş. Ben de bir hesaplaşma atıp kendime 150. Daryl var, aldım Daryl. Kaçtı piç. Ne yapıyorsun amcamın oğlu?
Aa özel gücüm de var. Ben gideyim şuraya.
Aldım aldım. Dynamite aldım. Daryl bitti. Oradaymış ya. Jesse var. Çık sen.
Hadi hadi canım. Oy! Adamın ultisi olmasaydı ben adamı alırdım. 9 yüklü Barley. 9 yüklü Barley'im var.
Dükkana bakalım taş alabiliyor muyum? İnşallah fazla olur. İnşallah onlara gidiyor. Onlara gidiyor değil mi? Zaten onlara gidiyor mu?
E, postam benim mi? Dur bir bakayım.
Yok sen değil.
Evet benim e-postam. Onlara gidiyorum. İnşallah onlara. 19 yüklü Barley 4 yüklü Jessie'yi alabilir mi?
Ne? 9 yüklü baleyi alır Jesse.
4 yüklü Jessie.
Hı.
10 yüklü Jessie.
Alır.
Aldım bile. Birinci olduk. Bak aynı anda.
Max alayım mı lan?
Hayır, şey yap.
Şeyli. Aksesuarlı.
Boş ver. Oğlum söyleyeceğim, aynı anda tek hesaplaşma basacağız. Tek hesaplaşma bas. Bak şimdi.
Bekle bekle bekle.
Bir.
2.
Hayır hayır dur ben bas.
<coughs> Aynı.
Ona mı?
Aynı. Aynı yere.
İnşallah.
Aa bir şey niye yapmadık VS?
Yanımda Tara var.
Aa Poco var.
Vallahi mı? Sen neredesin?
Ha. Ben burada ta köşedeyim. En köşe var ta.
Oo, sen oradaki çalıda saklan, ben senin yanına geliyorum. Oradaki çalıda. Kanka peşimde Tara var. Aldım Tara'yı.
Geliyorum ben.
Allah.
Sonunda geliyorum.
Allah ben ne yaptım? Sen neredesin? Aynı oyunda değiliz.
Sen ölmüşsün ölmüşsün. Ne aynı oyunda değil.
Hayır yine de aynı oyunda değiliz. Ben buradaydım. İşte şuradaydım. Aynı değil. Aynı değil. Çık tekrar basacağız.
Yo yo beraber oynayak o VS. VS oynayak VS. Artı 8 aldım.
Esat. Ben de biraz önce artı 10 aldım. <laughs> Sana hayırdır?
VS VS şey yapak.
Hayır hayır.
Oğlum VS yapak.
İlk önce bir aynı oyuna düşek.
Valla ben yaptım dostluk maçı.
Tamam bir aynı oyuna düşek sonra sen versin.
Ya oğlum olmaz aynı oyun. Valla olmaz.
Ya olursa?
Olmaz valla olmaz. Davet et beni şey oynayak. Biz ikimiz onlara karşı.
Bir dakika. Bak bir. İki. Ya abi geç. Abi ne yaptım?
Kendini pufu öldür.
Oyunu. Sende 5 yazdı, bende de 5 yazdı. Sende 10 yazdı, bende 10 yazdı. Ben yanlışlıkla çıkış yaptım.
Çık çık.
Tamam dur ölüyorum, bekle bak aynı oyuna düşeceğiz. Oğlum sırf aynı oyun arkadaşlar, aynı oyuna düşünce geliyorum.